Hepinize merhaba arkadaşlar. Bursa Kuş Pazarı'ndayız. Yine çok güzel bir yoğunluk var. Biz yine sabahın erken saatlerinde geldik. Saat 6 civarında buradaydık. Sağ olsun bir abimiz bizi muhabbete tuttu. Bayağı oyaladı. Gel direkt hızlı bir şekilde başlayalım. Arkadaşlar bol bol yorum görüyorum. Şu ilk bir iki araya girmiyorsunuz diye. Genelde kutularda kuşlar olduğu için çekimde zorlanıyoruz ama bu hafta göstereceğim sizin için. Gel. Kolay gelsin, hayırlı işler. Fiyatlar nasıl abi?
Fiyatlar abi 400 takım.
Hı hı.
300 değişiyor. Şu yavru 150'ye veriyoruz.
Maşallah.
Öyle.
Bunlar da takımlar nasıl abi?
Evet var. Onlarda da aynı değişiyor fiyatlar. 300'e var, 400'e var.
Bu arkadaşın karşılığı var mı?
Yok, o tek.
O tek. Maşallah. Burada takım fiyatlarımız nasıl abi?
400, 350 öyle değişiyor.
400, 350 o aralar. Eyvallah abi. Hayırlı işler olsun. Gel bak Serdar'ım. Burada da gel bakalım. Omskilere bakalım. Gel bakalım sen. Bunlar da takım mı abi?
Takım onlar da takım.
Bunlara ne istiyorsun abi?
400 diyoruz abi.
Bunlara da 400 istiyormuş abimiz. Lem bir sal kendini, ne kastım ben? Şöyle güzellikler. Maşallah. Kutuda biraz pislenmişler ama gayet cicili bicililer. Böyle gümüşten bozma bir çakmaklı rengi gibi. Çok güzel bir renk. Maşallah.
O da 300.
Bunun fiyatı da 300 puan. Şu herhalde farklı bir takım. Doğru mu? Bunlar da ayrı bir takım. Elimize attığımız doğru çıkıyor. Bunlara ne istiyorsun abi?
400 diyoruz abi.
Bunlara da 400 diyor abimiz. Şöyle. Bunlar da yine kabak. Bunların kabaklarını ayrı seviyorlar arkadaşlar. Tepelilerini ayrı, kabaklarını ayrı seviyorlar.
Aynen.
Bunların fiyatı da 400 lira. Burada bir tane uraski var. Bunun karşılığı var mı?
O tek.
Bu uraskimiz tek. Maşallah. Kolay gelsin abi. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol. Size de kolay gelsin.
Gel bakalım Serdar'ım. Kolay gelsin abi. Bak burada da yine paralı bangolar var.
Teşekkür ediyorum gençler.
Sen de fiyatlar nasıl abi?
200 abi. Abi 200.
200 abi. Düşman mısınız? Düşman mısınız? <laughs>
Yok yok, aynı aynı, biz hep aynı ya.
Kolay gelsin.
Sağ ol, eyvallah.
Kolay gelsin abi. Gel Serdar'ım, bak böyle dönekler var. Uçurmalı kaçırmaklı var. Nasıl abi fiyatlar? Yem fiyatına mı? Onu soruyorum. 20 lira, 30 lira. 20 lira, 30 lira. Yem fiyatının da altında arkadaşlar. Abi kolay gelsin, hayırlı işler. Kolay gelsin. Abi bunlar senin kendi emeklerin mi? Kendi yavruların mı? Maşallah. Bol bol tertemiz cilli gibi yavrular almış abimiz. Hayırlı işlerin olsun abi, kolay gelsin. Gel bakalım Serdar. Ulan biz buralara girmiyoruz da buralarda da güzel şeyler varmış ha. Ama biraz tuzluymuş.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Fiyatlar nasıl abi?
Fiyatlar Beşiktaşlar çift 200 lira.
Beşiktaşları. Çiftli 200 lira. Güzel.
Erkekler var burada mesela şu 60 lira bu erkek.
Tek erkek.
Tek erkek. Ondan sonra bir erkek daha var.
Ayrı ayrı iki tane erkek var.
Ayrı ayrı bak bir dişim var. Eşli. Şöyle söyleyeyim ben sana.
Hı hı.
Bak bu dişi.
Tamam.
Bu da erkeği. Eşler. Şu erkek. Şu da dişi.
Maşallah. Tepesiz güllü arkadaşlar bunlar.
Bunlar eş.
İkisi de tepesiz güllü. Fiyat ne abi bunlarda?
Yavrusunu göstereyim ben sana.
Fiyat ne bunlarda?
Başkan geçerken uğrayın çay içelim.
Abi. Bu da yavrusu.
Bak bu da yavrularıymış. Maşallah.
Bak böyle yavru alıyor.
Maşallah.
Vallahi dişinin yavrusu.
Doğru.
Navarlılar.
Fiyat ne abi bunlar?
Bak ben 200 lira dedim ama sana bunları var ya alacaksan.
Bir durdur bakayım Serdar. Gel bakalım kardeşim, devam edelim. Gel. Şimdi karşı taraflara girmeyeceğim. Birazcık kalabalık karşı taraflar. O yüzden biz bir an önce tezgah bölümlerine geçelim. Tezgah bölümlerini gösterdiğimiz zaman daha iyi olur. Gel bakalım. Soğuk lan. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hop bak bak bak. Oğlum makineyi çek, makineyi, başka yere değil ya. Onu yapma ya. Bir durdur. Başla. Evet abi.
Evet abi, bedava reklam yok bu hafta. Bu hafta bedava reklam yok. Bu cana söyleyin abi.
Vay be.
Bedava reklam yapmayacağız bu hafta dayı.
Bak.
Bu hafta bedava reklam yok.
Çatır çatır. Takla atmayana yemiyor.
Buyurun abi. Evet abi, oynadı mı?
Fiyatlarımız nasıl?
Fiyatlarım bu hafta çok şampiyon. Tanesi 150 lira.
Tanesi 150 lira. İşinize gelirse yemin kilosu olmuş 10 milyon ya.
Evet, yemin kilosu olmuş 10 lira. Şaşırma.
<laughs> Şaşırma.
Şaşırma.
Hadi kolay gelsin. Gel bakalım kardeşim, gel. Gel. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Bak amcam yemlerini koymuş gayet güzel yanlarına. Maşallah. Takım mı amca bunlar? Şunlar.
Evet.
Fiyat ne amca onların?
150.
Maşallah. Ne? Gel bak. Kolay gelsin.
Bunları iyi çek.
Onlar iyi çekilecek gibi.
Ben de çek.
Fiyat ne?
600.
600 lira. Ama bilene he? Bak bak amcam oynuyor, çek diyor, çekmiyorsun ya.
Bilmeyene yok. Bilmeyene hiçbir şey yok.
Pazarın neşesi.
Beni televizyonda yayınladılar.
<laughs> Sıkıntı yok.
Çok güzel bir.
Maşallah.
Fiyat ne? Dayımın neşesi yerinde mi yine? Kolay gelsin. Gel bakalım Serdar. Burada da cicili bicililer var bak. Maşallah gel. Gel uzak dur, orada Arap takım var gel. Gel uzak. Yalnız bir şey diyeyim mi? Dayının kafası güzel diyenler net yorumda belli etsin kendini. Ben garanti onaylıyorum, dayının kafası güzel abi. <laughs> Garanti onaylıyorum. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Abi fiyatlarımız nasıl?
Fiyatlar 300, 500 böyle değişir.
300, 500. Çok öyle aman aman bir yükseklik yok yani.
Yok yok. Kuşlarımız güzel, kaliteli.
Hazır takımlar var içlerinde.
Aynen. Filolar var, esaslar var.
Maşallah. Maşallah. Gel bakalım sen. Bak burada da dev gibi. Maşallah. Gel bakalım devam edelim. Abim kolay gelsin, hayırlı işler. Bak ya. Yine bir posta var. Burada bir tane postacı vardı. Burada bir tane postacı vardı. Kimdi o postacı? Ya sen elinin postasıyla niye muhabbet kuşuna karışıyorsun ya? Ya bak ya, muhabbet kuşu almış. Maşallah dev gibi postalar. Yine bol bol içlerinde filo da var. Ay maşallah. Bak gel. Bunlar buraya görsel için geldi. Bak satılmıyor, üst taraflı zaten. Görsel için geldi onlar buraya. Milletin gözü gönlü açılsın. Gel lan buraya. Heh. Maşallah. Bunların fiyatları ne abi?
300 lira.
300 lira. Maşallah.
Bu tek 300.
Güzel.
Bulamaz.
Mülemans dişi. Bunlar süs. Bunlar süs. Gel bakalım şu taraftan da bakalım. Bak burada güzel alalar var. Bu alaların takım fiyatı 400 lira arkadaşlar. Ben sordum ayrı. Hatta 500 lira. Bana 400 lira dedi. Bunlara. Bu kankamları 300 lira dedi abimiz. Gel bakalım devam edelim. Gel bakalım devam edelim kardeşim.
Selamünaleyküm. Hani bize yolcu yok mu abi ya? Bize yolcu yok mu ya? Ne yapıyorsun?
İyiyim abi.
Gel kardeşim gel. Bak. Yani şu güzelin niye karşılığı yok ki? Şu kankamın hemen bir karşılığı olaydı. Bak ne güzel kuş. Bir kuş var bir de kuşçuk var maşallah.
Evet.
Nedir bunun fiyatı abi?
60 lira ya.
60 lira. Başka tezgaha git 300 lira. Başka tezgaha git 300 lira. Hayırlı işler. Bunları da göster bak. Onları göstereceğiz, onlar ayrı. Bizim küçük enişte yok da gel biz kafeslerini gösterelim. Kendi kaçmış, firar etmiş herhalde. Ben de buradan gayet güzel eşhaneler aldım arkadaşlar. Kendi balkonumda da özel bakmak için de aldım. Yine imalatını da özel olarak yapıyorlar. İstediğiniz bir model varsa onu da yapıyorlar. Bir de bizden selam söylerseniz güzel bir indirimde kaparsınız arkadaşlar. Kanala abone olup bol bol yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.